Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, şu mübarek cuma saati hürmetine Hazreti Veysel Karani Hazretlerinin duasıyla sana yöneliyor ve senden af ve mağfiretimizi ümit ediyoruz Ya Rabbi. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sallu ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allah'ım, Rab sensin, kul benim, yaratıcı sensin, yaratılmış benim, rızık verici sensin, rızıklanan benim, sahip olan sensin, köle olan benim, aziz olan sensin, zelil olan benim, gani olan sensin, fakir olan benim, diri olan sensin, ölü olan benim, baki olan sensin, fani olan benim, güzel olan sensin, çirkin olan benim, iyi olan sensin, kötü olan benim, affedici sensin, günahkar benim, aciz olan sen, aziz olan sensin, hakir olan benim, güçlü olan sensin, zayıf olan benim, verici olan sensin, isteyici olan benim, emniyet verici sensin, korkan benim, cömert olan sensin, miskin benim, icabet eden sensin, dua eden benim, benim günahlarımı, bizim günahlarımızı bağışla rahmetinde, günahlarımızdan vazgeç ey merhametlilerin en merhametlisi. Allah'ım, yüce huzuruna içimi dökmeyi diliyorum. Müsaadeni istirham ediyor. Senin en son ve en büyük elçin Hazreti Muhammed'e ve aile efradına salatu selam ederek başlıyorum. Rabbim, senin yardımına müracaatta bulunuyor ve sana tevekkül ediyorum. Ne olur ne Ne dünya ne de ahiret meselelerinde ben acizim, fakirim, beni aciz, fakir ve çaresizliğimle baş başa bırakma. Ey buraların ve ötelerin Rahman ve Rahim olan Rabbi, işte kulluğumla kapına geldim ve huzurunda dileniyorum. Zelilim, esirinim, zayıfım, muhtacım, iflas etmiş bir çaresizim. Ey bütün kainatı yaratıp arızasız devam ettiren Rabbim, bahtsız, bahtsızım ama kapındayım. Ey yardım talebinde bulunanların taleplerini karşılayan sultanlar sultanı. Gamlıyım, kederliyim fakat kapındayım. Ey tasalı gönüllerin hüznünü gideren hilim sahibi. İsyankarım lakin senin istediğin iyi ve sadık kimselerden olabilmeyi ümit ederek kapına geldim. Geldim ve günahlarımı huzurunda ikrar ediyorum. Ey Erhamer Rahimin, hatalarımın farkında olarak kapına dayandım. Ey günahlarımı affedip günahkar kulları affeden Rabbim, kusurlarıma affına olan ihtiyacımı huzurunda bir kez daha itiraf ediyorum. Ey Rabbül Alemin, nefsine zulmetmiş bir zavallı olarak kapının tokmağına dokunuyor. Ey zulmedenlerin bile rahmetini umduğu Rabbim, çok cürümler işledim, acınacak bir halim var. Ben de yüce divanında yere kapaklanıyor ve boynumu büküyorum. Yüce Mevlam, merhametini esirgeme ne olur. Ben günahkarım, sense bağışlayansın. Günahkar kulları senden başka kim bağışlayabilir? Mevlam, Mevlam, sen yüceler yücesi yegane Rab'sın. Bense zavallı bir abdim. Abdine Rabbinden başka kim merhamet edebilir? Mevlam, Mevlam, sen her şeyin sahibi olan Maliki hakikisin. Bense senin nihayetsiz mülkünde zavallı bir köleyim. Bir köleye onun sahibinden başka kim şefkat gösterebilir? Mevlam, yüce Mevlam, aziz olan sensin. Bense zelilim. Zelillere düştükleri zilletten aziz olandan başka kim çıkarabilir? Mevlam, Mevlam, gerçek güç ve kuvvetin hakiki sahibi sensin. Bense pek zayıf ve güçsüzüm. Zayıf ve güçsüzlere güç ve kuvvet sen sahibinden başka kim inayet edebilir? Mevlam, Mevlam, kerem senin şanındır. Kerim de yalnız sensin. Ben serseri bir zavallıyım. Düşmüşlere kerem sahibinden başka kim lütufta bulunabilir? Mevlam, ulu Mevlam, rızık hazinelerinin sahibi, Rezzak hakiki sensin. Bense senin rızkına her zaman muhtacım. Beni senden başka kim doyurabilir? Kim rızıklandırabilir?
Mevlam, yüce Mevlam, sen büyük günah irtikap edenleri bile bağışlayan, affı pek bol, gaffar-ı rahimsin. Benim gibi ömrünü isyan vadilerinde tüketmiş bir günahkar, affına hudud olmayan senden başka kim affedebilir? Ya Rabbi, ya ilahi, nihayetsiz şefkat ve merhametin sahibi Hannan, sonsuz nimetleriyle topyekün varlığa ihsan üstüne ihsanda bulunan Mennan sensin. Ben de acimi, fakrımı şefaatçi kılıp kabrin zulmetinden, darlığından, rahmetinin enginliğine sığınarak el aman, el aman diyorum. Senden aman dileniyorum. Münker ve Nekir'in cevabı çok zor sorularına, yürekleri hoplatan muhabbetlerine karşı el aman, el aman. Kabrin vehşetine, presleyiciliğine, bütün zorluklarına karşı el aman, el aman. Uzunluğu elli bin sene olan bir günün azabından el aman, el aman. Senin siyanet buyurdukların dışında yerde ve göktekilerin herkesin korkudan yüreklerinin ağzına geleceği surun üflendiği o günün dehşetinden el aman, el aman. Ee, arzın müthiş bir zelzeleyle sarsıldığı, göklerin yazı kağıdının dürüldüğü gibi dürüldüğü, yeryüzünün ve semaların altı üst edilip başka bir aleme tebdil edildiği, bütün insanların kabirlerinden kalkıp senin huzuruna çıkarıldıkları, herkesin dünya hayatındayken yapıp ettikleri şeylerin önüne serileceği ve kafirlerin ah keşke toprak olsaydım diyecekleri günün ürperticiliğinden el aman el aman, malın mülkün evladı iyalin hiçbir fayda vermeyeceği, sadece selim bir kalple gelen yüce huzura gelenlerin kurtulabileceği arşın derinliklerinden, nerede dünya hayatını isyan derelerinde, cürüm vadilerinde geçirenler, nerede Allah'a verdikleri söze ihanet edenler ve ömrü bir kayıptan ibaret olanlar diye nida edildiği günün eleminden ve ızdırabından sana sığınıyorum. El aman, el aman. Rabbim, yüceler yücesi Rabbim, gizlimi de açığımı da bilen sensin. Lütfen beni mazur gör ve tevbemi kabul buyur. Ben senin rahmetine, merhametine, şefkatine, inayetine, sinayetine, hifzün riayetine ne kadar muhtaç olduğumu biliyorsun. Ne olur dileğimi yerine getir ve beni heybet ve hüsrana uğratma ya Rabbel alemin, ya Erhamer Rahimin, ya Ekremel Ekremin. Haddi hesaba gelmez günahlarımdan ve isyanlarımdan da yine senin affı mağfiret deryana iltica ediyor ve yine el aman el aman diyorum. Bilerek ya da bilmeyerek işlediğim zulümlerden, başkalarına verdiğim eziyetlerden dolayı el aman diyorum. Konumumu, duruşumu, istikametimi koruyamayıp yaptığım yalpalar içinde el aman diyorum. Heva ve heveslerin oyuncağı haline gelmiş nefs-i emmaremin yaptıklarından, yaptırdıklarından da el aman el aman diyorum. Rabbim merhameti sonsuz Rabbim. Onun, onu yolundan çıkaran kirli arzulardan, mülevves düşüncelerden of ediyorum. Ayaklarımın kaymasını, kalbimin kararmasına, düşüncelerimin bulanmasına karşı senin inayetini ve siyanetini bekliyorum. Ya Rabbi, günahlarımın, cürümlerimin, hatalarım olsa da ben senin kulunum. Ey sevdiklerini cehennem azabından koruyan Rahman-ı Rahim, ateşe düşmekten beni de koru. Allah'ım, şayet merhametinle muamelede bulunup beni affedecek olursan o senin şanındandır ve sana da o yakışır. Yok eğer azap edecek olursan ben de ona fazlasıyla layık ve müstehakım. Öyle olsam da senin beni affedeceğine olan inancım kati, ümidim de tamdır. Zira sen düşenlerin, günahkarların günahlarını bağışlama şanına en çok yaraşan yegane zatsın. Bu kıtmir kulunu da bağışla ey merhametlilerin ey merhametlisi olan, ey yardım edenlerin en hayırlısı olan Allah'ım. Allah yeter, ondan başka vekil yoktur, güzel bir vekil yoktur.
Onun dostluğu bambaşka bir yardımı da bambaşkadır. Yüce Rabbim insanların en hayırlısı olan Habibin Muhammed'e, aline ve ashabına salatu selam ederek bu dileklerimi gerçekleştirmeni senden niyaz ediyorum. Lütfen beni ulu dergahının kapısından geri, geriye boş çevirme ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi bu duayı bütün kardeşlerimiz adına yaptık. Bu duada bütün kardeşlerimizin hayırlı niyetlerine de vesile olmasını istiyoruz. Sen razı olacağın hayırlı niyetlerimizi nasip eyle. Razı olmayacağın hayırsız niyetleri ve düşünceleri de bizden defuref eyle. Sallu ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin ve sahbihi ve sellim bi adedi kulli şey. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin cemi'ul enbiyai vel murselin salavatullahi ve selamuhu aleyhim ecmain. Allah'a emanet olunuz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şu mübarek cuma günü, cuma saati hürmetine sen dualarımızı kabul eyle ya, ya Rabbi. İsmi Azam duası. Allahümme ya Cemilü ya Allah ya Karibu ya Allah ya Mucibu ya Allah ya Habibu ya Allah ya Raufu ya Allah ya Marufu ya Allah ya Azimu ya Allah ya Latifu ya Allah ya Hannanu ya Allah ya Mennanu ya Allah ya Deyyanu ya Allah ya İmamu ya Allah ya Burhanu ya Allah ya Sultanu ya Allah ya Subhanu ya Allah ya Müsteanu ya Allah ya Muhsinu ya Allah ya Rahmanu ya Allah ya Rahimu ya Allah ya Kebiru ya Allah ya Hamidu ya Allah ya Mucibu ya Allah ya Hakimu ya Allah ya Kadiru ya Allah ya Halimu ya Allah ya Gafuru ya Allah ya Gaffaru ya Allah ya Mubdi'u ya Allah ya Muidu ya Allah ya Kadiru ya Allah ya Raufu ya Allah ya Şekuru ya Allah ya Saburu ya Allah ya Basiru ya Allah ya Habiru ya Allah ya Semi'u ya Allah ya Evvelu ya Allah ya Ahiru ya Allah ya Zahiru ya Allah ya Batinu ya Allah ya Maliku ya Allah ya Kuddüsü ya Allah ya Subbuhu ya Allah ya Selamu ya Allah ya Azizu ya Allah ya Müminu ya Allah ya Müheyminu ya Allah ya Mütekebbiru ya Allah ya Haliku ya Allah ya Bariyu ya Allah ya Nuru ya Allah ya Nasiru ya Allah ya Muhyi ya Allah ya Mumitu ya Allah ya Alimu ya Allah ya Allemu ya Allah ya Hayyu ya Allah ya Kayyumu ya Allah ya Mu'inu ya Allah ya Muzillu ya Allah ya Kaviyu ya Allah ya Şehidu ya Allah ya Muti ya Allah ya Vedudu ya Allah ya Hafizu ya Allah ya Vekilü ya Allah ya Celilu ya Allah ya Zel Celali ya Allah ya Zel Cemali ya Allah ya Zel Kemali ya Allah ya Basi al Emvati ya Allah ya Munzilel Berekati ya Allah ya Mucibet Daavati ya Allah ya Vehhabu ya Allah ya Müfettihal Ebvabi ya Allah ya La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Birahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.
La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bismillahillezî la yedurru ma ismuhu şey'un fil ardı ve la fis semâi ve huves semî'ul alim. Euzu bi kelimatillahi tammeti min şerri ma halaka. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sallu ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Kur'an-ı Kerim. Kur'an ah, Allah kelamıdır. Yoktur emsali. Onu okuyanın nur olur her hali. Hele bir de anlar, öyle okursan, kendinden geçer düşersin, hayretten hayrete sen. Yaşadıklarını anlayınca, sen hal edersen, ayaklı Kur'an olur, hikmetler saçarsın sen. Çok zaman cehalet dert oldu bize, anlamaya başlayınca şifa oldu gönlümüze. Kur'an'ı anlamayıp yaşamayınca, yaşadığımızı sanıp durmuşuz. Biraz hal edip anlayınca, yaşamak buymuş anlayıverdik. Geç de olsa anladık şükür Mevla'ya, ahir ömrümüzde Kur'an'la gidelim Mevla'ya. Mevla'nın rahmeti yetişmeseydi, cehaletten kütük giderdik öbür dünyaya. Rabbimiz ne büyük, ne yüce bir Rab. Rahmetiyle bizlere eyledi tecelli bak. Şimdi şükrü çoğaltmalıyız, tövbe ve istiğfara dalmalıyız. Gece gündüz Kur'an-ı Kerim'le, Yüce Mevla'yla sohbete varmalıyız. Unutma insanoğlu, zaman ahir olmuştur. Bu zamanda insanlar gaflet ile dolmuştur. Eğer bu zamanda sen Hakk'a kulluk edersen, Hakk'ın rızası için hizmete devam dersen, Hak razı olur inan, sadece Allah dersen, gecenin sır anında sadece ona dönsen, Hak ile buluşmanın zamanı anı vardır. Sadece kelam ise unutma hesabı vardır. Şefaat ya Resulallah, taklidimi tahkike çevirmek için, hayalimi gerçeğe döndürmek için, özümü düz doğru yapmak için, sözümü özüme döndürmek için şefaat ya Resulallah. Tahsili ilme başlamak için, zihnimin açılıp anlamak için, azimle öğrenmeye durmak için, ilim tahsilinde yorulmak için şefaat ya Resulallah. Gaflet ve tembellikten kurtulmak için, sabır ve azime kavuşmak için, tahsilin faziletini anlamak için, ilimle seni daha iyi tanımak için şefaat ya Resulallah. Sohbeti hakta bulunmak için, sohbeti ehli halle bir olmak için, malayani sohbetlerden kurtulmak için, kelamı hak söyleyip dinlemek için şefaat ya Resulallah. Nasuhi tövbeyi becermek için, haktan gözü yaşlı özür dilemek için, sünnet-i seniyeye güzel uymak için, seni ve hak dostlarını çok sevmek için şefaat ya Resulallah.
Bir insan yatsıyı kıldı mı durmamalı, yatmalı. Durmak, konuşmak iyilerin adeti değildir. Büyüklerin adeti değildir. Bizim gibi kendini bilmeyenlerin adetidir. E uyku zamanında uyanık duruyorsun. O ne zaman ki efendim ibadet zamanı geliyor, o zaman yatıyorsun, uyuyorsun. Böyle tarikat olmaz, şeriat olmaz. Yatsıyı kıldın mı yatacaksın. Uykunu aldıktan sonra teheccüde kalkacaksın. Abdest alıp namaz kılacaksın. Mevla'ya el açacaksın. Mevla buyuruyor ki, gecenin üçte ikisi geçip biri kalınca Resulullah haber veriyor bunu. Hadis-i kutsidir. Ve benden bir şey isteyen var mı vereyim. Mevla açtı kapıları. Mevla kapıyı açtı, orada sen yat aşağı. Sonra kapattığı vakitte kalk dua et. Ondan sonra duam kabul olmadı de. Doğru mu?